Merhaba arkadaşlar. Borsa İstanbul'da Akfen Yenilenebilir Enerji'yi inceliyoruz. Akfen Yenilenebilir Enerji'de bir alış teyit sinyali geldi. Yukarı doğru bir hareketlilik içerisindeyiz. Akfen'de on sekiz kırk beş direncimiz var. on sekiz yetmiş iki borsa yazılımının hedefi, on dokuz seksen beş, yirmi doksan dokuz yazılımdan gelen hedef noktaları. Burada kısa zaman dilimlerinde beş dakikalıkta bir düşüş görülürken on beş otuz ve bir saatte yükseliş trendimiz hala devam ediyor. dört saatte, günlükte, haftalıkta trend hala düşüş olarak görülmekte. Ama Akfen Yenilenebilir Enerji özellikle on sekiz kırk beş direnç üzerinde işlem görebilirse yukarı doğru çok rahat hareketliliğini devam ettirebilir arkadaşlar. Aksini düşünelim çünkü haftalardır, aylardır diyelim on sekiz kırk beş altında işlem görüyor. on beş seksen üç destek, yatay hareketlilik devam ederken bir kez bu bölgede aşağı doğru bir on dört bölgesi Akfen Yenilenebilir de test edilmişti ve tekrar yukarı çıktık. on sekiz kırk beş test edildi ve yine kırılmadı. Çok sağlam bir dirençtir. Özellikle on sekiz kırk beş kırılmaz ise tekrar konuşabileceğimiz noktaları hemen söyleyelim. on yedi sıfır dört, on altı elli dört, on beş seksen üç şeklinde Akfen Yenilenebilir'de de tekrar geri çekilmeler yaşanabilir. Şu an için alış teyit, alış Golden Cross işlem aç sinyallerimizle beraber yukarı doğru hareket etmeye başladı diyebiliriz arkadaşlar.